Aşk, sevgiyle sana yaklaşır. Seni tuzağa düşürür. Sen tuzağa düşünce de sessizce senden uzaklaşır. Senin ayrılık ateşinle yanışını seyredalar. Cenab-ı Allah bir kişiyi sever de onu kendine yaklaştırmak isterse o kula başka bir kuldan tecelli eder. Görünen haktır ama kul bir kulu sevdiğini zanneder. Kul o aşk ile yanar tutuşur. Ona ulaşmak için çok gayretler sarf eder. Ayrılık ateşiyle nice gözyaşları döker, nice ah eder, nice günler, geceler ateşler içinde yanar, tüter. Her şeye kadir olan Allah, kulun bu yanıp yakılmasını görmezden gelir. Gece gündüz ettiği vuslat duasına amin demez. Onun içine düştüğü aşk ateşinde yanıp yakılmasını seyredalar. Bundan maksat ise bu seçkin kulunu baki olacak bir aşka doğru çekip almaktır. Ayrılık acısıyla her taraftan kolu kanadı kırılan kul, dumansız ateşler içinde öyle bir ah eder ki, işte o zaman yüce yaratıcı kendini izhar eder. Bir zaman kula duyulan dayanılmaz vuslat iştiyakı yerini Rabbani bir aşka bırakır. Yani Leyla, Leyla, Leyla denilirken Mevla, Mevla, Mevla demeye başlanır. Fani bir kul aradan çıkınca geriye sadece o kalır. Dolayısıyla baki olan vuslat ile cümle muratlar bir anda hasıl olur. Acı, ıstırap, dert, keder gibi görünenler de düğün olur, bayram olur. Cümle dertlerini bir dert edenin, diğer dertlerinin dermanı da o yüce Allah olur.